Zafer Ustam kolay gelsin.
Merhaba.
Opel Corsa görüyorum.
Bu aracımız bize ABS uyarısı şikayetiyle geldi. Makineye bağladığımızda sağ ön ABS sensörünün arızalı olduğunu gördük. Biliyorsunuz biz tamir bakım servisiyiz. Önceliğimiz tamir olabilecek bir şeyde tamir etmek. Niye? Çünkü maliyetleri düşürmek adına yapılması gereken bir işlem olduğunu düşünüyorum. Biz de ABS sensörünü söktük. Söktüğümüzde de sensörün sıkıntılı olduğunu gördük ve bunun revizyon işlemlerini yaptık ve sonra aracımıza montajını yaptık. Makineyle de sıfırladığımızda arızanın gittiğini gördük.
Zafer Ustam, konuyla ilgili iki tane sorum olacak. Bir, ABS nedir? İki, bu sensörü biz değiştirmeseydik, bu ışık yanarak yolculuğa devam etseydik ne olabilirdi?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. ABS ani duruşlarda aracın sağa sola kaymadan emniyetli bir şekilde durmasını sağlıyor. Bunu da nasıl yapıyor? Yani siz kullanıcı olarak bir kere frene bastığınızda ABS sistemi yaklaşık saniyede 10.000 kere basarak basıp bırakmak suretiyle emniyetli bir duruş sağlıyor. ABS mutlaka olmak zorunda. İkinci bir olay, bu arabadaki ABS'nin olmaması demek, yani oradaki lambanın yanması demek, zaten ışık yanıyorsa otomatik olarak orada ABS devre dışı anlamına gelir. Bu da kullanım esnasında yani emniyetli duruşlarda, ani frenlerde arabanın kızaklayarak öndekine vurması ya da taklatmasına kadar sebep verecek durumlar.
Bayağı hayati bir problemmiş.
Hayati bir problem, olmazsa olmaz.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.